Merhaba sevgili arkadaşlar, bu dersimizde metalik bağı inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki güçlü etkileşimleri iyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ diye ne yaptık? Üçe ayrıldık. Şimdi sıra metalik bağda. İsminden de anlayacağınız gibi metal atomlarını bir arada tutan kuvvete ne denir? Metalik bağ denir. Metallerin fiziksel özellikleri neler bunlar? Sertliği, iletkenliği, parlaklığı, şekil verilebilme, verilebilirliği nedir? Fiziksel özellikleridir. Metalik bağın yapısıyla açıklanacak. Metallerin bu özellikleri açıklayan kurama da elektron denizi modeli denir. Peki elektron denizi modeli nedir? Şimdi ne yapalım? Onu açıklayalım. Metallerin iki özelliği metalik bağı bize açıklar. Bunlardan birincisi iyonlaşma enerjisiyle olan iyonlaşma enerjilerinin düşük olması. İyonlaşma enerjisini nasıl biliyorduk biz? Aşağıdan yukarı ve soldan sağa ne oluyordu? Genellikle artıyordu, unutmayın. Genellikle diyorum çünkü soldan sağa doğru değişen değerlerim vardı. Diyor ki metallerin son katmanlarındaki değerlik elektronları diğer elektronlara göre zayıf kuvvetle çekilir. Bu da son katmandaki elektronların serbest hareket etmesini sağlar. Böylelikle ne olacak? Elektron denizi modellerinden biri ortaya çıkacak. Metal atomlarının değerlik orbitalleri sayısı değerlik elektron sayısından fazla olması da bir diğeridir. Metal atomları bir araya geldiklerinde serbest hareket eden değerlik elektronları hem kendi boş orbitallerinde hem de komşu metal atomunun boş değerlik orbitallerinde serbestçe ne yapabilirler? Hareket edebilirler. Hareketli olan bu elektronlar elektron denizi oluştururlar. Elektron vererek pozitif yani artı yük kazanan metal iyonları ile negatif yani eksi yük, eksi yüklü elektron denizi arasında elektrostatik çekim kuvveti olur. Buna da ne denir? Metalik bağ denir. Şekilde gördüğünüz gibi artı ve eksi yükleri görüyorsunuz. Ne yapmışlar? Elektron denizi modelini oluşturmuşlar. Gördüğünüz gibi eksiler daha fazla, artılar da kırmızılarla gösterilenler. Ne yapmışlar? Bu bir elektron denizi modelidir. Metallerdeki serbest elektronlar peki neler, nedir? Yani nasıl açıklayabiliriz? Bu metallerdeki serbest elektronlar, biz nasıl metal bir levhayı kırıyorsak ne yapıyorlar? Elektron hareket ettiği için ne yapıyor? Tel ve levha haline getirme özelliğini gösteriyor. Bakın, metalle ısı ve elektriği iletme özelliği kazandırır. Ne kazandırır? Serbest elektronlar. Metale parlaklık verme özelliğini kazandırır. Metale şekil verme, tel ve levha haline gelebilme özelliğini kazandırır. Ne kazandırır? Serbest elektronlar. Çünkü rahat hareket edecekler. Şekilde gördüğünüz gibi metal atomlarından oluşan bir elektron denizi var. Ne oluyor? Artı yüklü tanecikler kayarak birbirine yaklaşır. Hatta şöyle çizim daha iyi olur.
Etraf, etrafta eksiler de var. Artı yüklü tanecikler birbirine yaklaşacaklar ve ne olacak? Şekil verilecekler. Çünkü serbest elektronlar var. Hareket edebiliyorlar. Elektron denizi çekiçle dövüldüğünde artı yüklü tanecikler kayarak birbirine yaklaşır ve bağ kırılmadan ne olabilir? Şekil verilebilir. Metalik bağlı yapılar. Metalik kristalik örgü yapısına sahiptirler. Erime ve kaynama noktaları nedir? Metallerin yüksekti değil mi? O yüzden erime ve kaynama noktaları nedir? Yüksektir, parlaktır. Katı ve sıvı halde elektriği ne yaparlar? Metalik bağlı yapılar iletirler. Oda koşullarında diyor hariç katıdırlar, serttirler, şekil verilebilirler, işlenebilirler ve metaller kendi aralarında ne oluşturabilirler? Alaşım oluşturabilirler. Periyodik sistemde metalik bağın kuvveti sorulduğundaki çok karşımıza çıkıyor. Ne yapacağız? Aynı periyotta soldan sağa doğru artar diyeceğiz. Aynı grupta da yukarıdan aşağıya doğru azalır diyeceğiz. Yani metalik bağ kuvveti nasıl artacak? Aşağıdan yukarı ve soldan sağa doğru ne olur? Artar. Zaten şuraya doğru ne olacak? Ametal ağırlıkta olacak. Peki güçlü etkileşimleri özetlersek neler öğrendik? Atomları veya iyonları bir arada tutan çekim kuvvetidir. Yani soruda atom ya da iyon kelimesi geçiyorsa nedir? Güçlüdür, unutmayın. İyonik, kovalent ve metalik olmak üzere üçe ayrılır. Güçlü etkileşimlerde enerji değişimi genellikle ne demiştik? kırk kilojülden fazla olacaktı. Güçlü etkileşimlerin kopması ya da oluşması durumunda kimyasal değişim olacaktı. Maddenin fiziksel ve kimyasal özellikleri değişirdi. Metal iyonlarının Lewis elektron nokta yapılarında metal elementinin sembolü etrafında noktalarla bulunmazlar. Metalin verdiği elektron sayısı kadar artı yük olacaktı. Metalin üstüne ne yazıyorduk? Mesela lityumun ne yapıyordum? Üstüne ben sayısını yazıyordum. Nokta kalmıyordu. Ametal iyonlarında da ne olacaktı? Aldığı kadar nokta olacaktı değil mi? Elektron aldıktan sonra son katmandaki elektronları element sembolü etrafında ne olacaktı? Gösterecekti. Lewis nokta yapısında bağ yapımına katılmayan elektronlara ortaklanmamış, eşleşmemiş ya da bağ yapmamış elektron deniliyordu. Ya da elektron nokta yapısında yani Lewis bağ yapımına kullanılanlar bağlayıcı, ortaklanmış, eşleşmiş elektronda ne yapılıyordu? Denilebiliyordu. Merkez atom neydi? En fazla bağ yapan atom merkezdeydi.
Merkez atom bağ yaptığında Lewis elektron nokta yapısında ortaklanmamış elektron çifti varsa molekül polardır, yoksa molekül apolardır demiştik. Ya da şöyle demiştim ben, bir istisnam hariç diğerlerine uyuyordu. Bileşikteki atomların son atoma bakıyorduk. Mesela C H dörde bakıyordum. Tek sayıysa polar, pardon çift sayıysa apolardır. Tek sayıysa polardır diyebiliyordum. Mesela ne olabilir? C O iki çift sayı apolardır. Ne olabilir? Ee, başka N H üç tek sayı nedir? Polardır. Benzerler benzerleri de çözünür. Unutmayın. İstisnam neydi? Bordu. Bor mesela B H üç oluşturabilir. Ne bileyim B F üç oluşturabilir. Bakıyoruz tek sayı çünkü bor üç bağ yapıyor ve oktet boşluğu vardı. Ee, tek sayı, ben dedim ki tek sayılar polardır. Burada istisnam hariç bunun molekülü nedir? Apolardır. Çünkü nedir? Bu bir istisnadır.